Arkadaşlar şimdi
O zaman arkadaşlar bu videoda görüşmek üzere arkadaşlar. 5000 like bekliyorum. 100 bin olursa olmak için çok mutluyum.
neydi arkadaşlar, şimdi kalkanımın son halini göstereceğim.
Oyuna
Hemencik. Kalkanımın son hali.
çok heyecanlı falan ama kaybedersem şuraya arkadaşlar. Sen niye benim konsantrasyonumu bozdun?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kafama kutu attı şurada kendisi.
Arkadaşlar mesela bunu nasıl yaptım diye yine merak etmiyorsanız tabaklarla yine yaptım.
Sen şu gözlük mü senin? He? Ne yapayım yani? Gözüm burada yaşıyor bu arada.
O yıldız şeklinde
Gerçekten çok sinirliyim. Arkadaşlar dünden beri 100 bin, 100 bin, 100 bin kuyruğuna geldim senin.
şunun sayesinde yaptım.
Orada çok hızlı bir şekilde arkadaşlar 30 bin, 35 bin falan da kupa kasacağım.
Böyle kurabiyeleri yapmak için şey yapılan o şey var ya arkadaşlar.
Bilginiz olsun. Hatta arkadaşlar bu video yayınlandıktan tam bir saat sonra TikTok'ta yayına gireceğim arkadaşlar.
İşte o şeyle
Orada da kupa kasacağım. Bilginiz olsun. Sen ne yapıyorsun orada ya?
böyle şey onun içini boyadım.
Destek veriyorum sana. Destek mi veriyorsun? Aslanım benim.
Ya böyle yaptım.
Aslanım benim. Senin karizmanı dövmek istemedim.
Arkadaşlar birazdan hemen birkaç dakikaya yine video geliyor.
İyi yapmışsın. Allah razı olsun. Sen ben kupa veriyordun ya. Hayır yapmadım. Aa! Arkadaşlar böyle terbiyesiz terbiyesiz hareketler yapıyor. Bakar mısınız?
Görünmüyor.